Paspatur. Çarşı demek aslında.
Paspatur. Cumhuriyet Kapısı.
Ben girdik.
Vay. Kimle girdik peki?
Eski bir öğrenci.
Ahmet'imle.
Oldies but goldies. <laughs>
<laughs> Evet, benim Fethiye'deki mağazam. Bir numaram. Ona kavuştuğum için çok mutluyum. Ve içeri girip talan edeceğim. Kaderimsin. Fethiye Limanı. Acaba kaderim misin?
Belki de Rodos. Bilemez.
Evet, Fethiye Antik Tiyatro'dayız. Şehir merkezine, limana sıfır diyelim yani. Böyle bir antik kent bulur musunuz tiyatro? Bilemiyoruz. <laughs> Nasıl soktuğumu bir <laughs> böyle çıkaracağım.
Çekemedim yala. Üf.
Elim seni seviyorum <laughs>
Eli kaldı. Eli kaldı. YouTuber'lık uğruna neler yaşadın be hocam.
Ay yemin olsun elim. Şuraya bak.
Yüzünü çekiyor sadece bu.
Yüzümü çekiyor çünkü bana odakladı.
Hı.
Bak şuraya bak şuraya.
Herkesi böyle odaklayabiliyor musun kendini hocam? Oluyor mu?
Maalesef sadece kamera bana odaklanıyor.
<laughs>
Herkese odaklayamıyorum.
Olsun, bu da bir şey şu hayatta.
Ona odaklasam kurtuluş yok.
İstesen yaparsın da. Okey.
<laughs> İstemiyor yani. Evet, Barlar Sokağı girişi. Ama sezon sonu ama ne var?
İstiyorsanız şey var.
Devren <laughs> 3 katlı restoran. Tabii bar var mı? Yok. <laughs>
Kapattılar sezonu.
Sezon kapalı.
Maalesef ki.
Evet, Barlar Sokağı. İnşallah yazın geliriz de bir elit, nezih bir mekanda bir ne dinleriz Ahmetciğim?
Canlı müziklerimiz var. DJ'ler performans yapıyorlar. Buranın grupları güzeldi.
Blues mu dinleriz?
Maybe. Hard ve rock.
Hard ve rock. Burası ne tatlım?
Burada ayrı bir barlar sokağımız oldu, yeni gelişti ama
Yeni bebiş, bebiş.
daha fazla bebiş edinmesen mi hocam? <laughs>